Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şu an aşırı sinirliyim. Bu videoya bile girmeyecektim normalde. Yine de video atayım diye girdim. Şu an görüyorsunuz üstümü. Görüyorsunuz yani dolu. Bir sürü her şeyim var. Niye böyle? Yani şu küçücük bir kulübe de olsa o da var. Niye böyle? Çünkü iki tane bölüm yaptım. İkisi de yandı. Kayıtlar yandı. İlkinde ev yaptım. İkincisinde maden yaptık. on üç tane demir falan bulduk. O da yandı. İlki silindi, ikincisi yandı. Bu videoda koyun bulacağım. Yatağımı yapacağım. Direkt bitireceğim videoyu. Sinirliyim ve çok yorgunum. iki saattir video için uğraşılır mı ya? Bir video için iki saat uğraşılır mı ya? Bir de yani oturduğun yerden çektiğin mobil bir video yani. Tamam, hemen iki taneyi aldık. Ee, gel şuradan. Yağmur mu başladı bir de? Allah'ım yarabbim. Dur bir dakika, şuradan. Hemen yap şunu. Ben Togredon falan çekerim yani, üzgünüm. Arkadaşlar vallahi üzgünüm ama. Ben hiç uğraşamam şu an, zaten sinirliyim. Spawn point bir de aldım eve. Ta ilk bölümde mi almıştım ben onu? Şu an bir tane koyun bulamazsak bile giderim kendimi öldürtürüm bir yerde. Evde başlarım, bitiririm videoyu. Öldür ya. Sinirim bozuldu zaten. İki tane video ya. İki tane video. Yandı. Bir tane koyunlar sende ya. Alt tarafı koyun. Bir tane lazım. Bizim bir tane yünümüz vardı zaten. Bize beyaz koyun lazım. Hatta beyaz olmasına bile gerek yok galiba. Bir tane bulsak yeterli. Ne oldu lan? Değişik sesler geliyor. Bir tane lazım. Tamam. Yorgunum ya. Ağzım ağrıyor konuşmaktan. Ya bu ne ya? Bir de motosiklet mi ne geçiyor? Öldüremem abi onları. Koyun istiyorum. Ulan şarjım bir herhalde. Ben bunları kırınca da geliyor mu? Geliyor değil mi? Geliyor mu? Eyvah. Koyun da yok ya. Bitiririm zaten hemen videoyu. Çok sinirliyim şu an. Tavuk değil, koyun koyun. Koyun istiyorum ben. Koyun çıktı. Koyun. Koyun çıktı. Kaç tane? Bir tane verdin. Tamam, ye hemen, yemek ye. Bir tane mi verdin? Bir tane mi verdin?
Bir tane mi verdin? Bakayım. Bir tane vermiş. Yemek ye. Yemek ye. Su da var burada, boğulurum hemen. Yani boğulturum karakteri. Yemek yemen lazım. Ye lan işte yemek. Yemek yerse yer, yani yerden çim yerse şey oluyor. Aa, boğulmuş zombi bakın. Neyse çok umurumda değil. Aa, yemiş. Of tamam, hemen boğul kendini. Boğulacağım. Hiç uğraşamam lan. Girsene suya. Gir. Hı. Sonunda ya. Boğul. Şunları da toplayayım bari. Çabuk öl. Aa, kil var lan. Neyse önemli değil. Vur lan. Öl. Oh. Lan lan çık lan. Oha, nerede doğdum ben? Niye böyle bir yerde doğdum ya? Spawn point bozulmuş. Şimdi hemen bir yatak ve video bitsin. Yorgunum çünkü şu an. Huh. Renkli yapmakla uğraşamayacağım ya. Ah. Hemen koyalım şuraya şunu. Evet oldu. Artık uyuyabiliriz. Arkadaşlar bu videodan sonuna geldik artık. Yeter. Çünkü bayağı yoruldum ve sinirliyim de. Bu da dandik bir yermiş ya. İleride geliştiririz. Olsun, daha bu ilk bölüm olarak geçiyor ama bu üçüncü çektiğim video yani. Üçüncü bölüm gibi oluyor benim için. Burada da demirlerimiz pişmiş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.